Ah, ah! Kim o? Ah, ne? Şirin dediğin yere dikkat et Sakar! Affedersin itenmen! Ben görmedim! Dikkat et! <laughs> ah, şirin meyvesi toplama mi mahvediyordun! Ah, ama usta... ademel uyuyordu ve... Ah, de... Uyumak mı? Sen dolaşırken kim uyuyabilir ki? <laughs> ama ben... Ah... Merhaba Obor! Sana bir hediyem var! Ah bana mı şakacı? Bu bir sürpriz. <laughs> Merhaba gözlükle. Şirin baba bundan hiç hoşlanmayacak şakacı Şirin. Ben Şirin babanın yardımcısıyım ve Şirin baba der ki... Çok komik, çok komik. Şirin babaya söyleyeceğim. <laughs> Sen ne yaptığını sanıyorsun sakar Şirin? Şey ben adlı şey yani. Boş ver. Benim Şirin babayla önemli bir görüşmem var. Aa, ama şey gözlüklü ben a, a aslında. Tanım hmm, buna inanamıyorum. Hmm. Ay! Sakar şirinlerden nefret ederim. Aa! ama Somurtkan ben bunu a, şey, şey boş ver. Ne kadar zavallıyım artık beni kimse sevmiyor. Oh. <laughs> Yarım şirin yapmış, kömür ekleyelim. Üç şirin de ile parayla yaprağı sanırım oldu. Aa, ah, <laughs> Sardım. Nihayet sihirli gübreyi şirinledim Çiçek gücü artık Ben de Hey eğer sihirbaz olsaydım Bütün şirinler beni severdi Evet işte bu Şirin baba gibi olacağım Evet bakalım Şirin baba kömür kullandı Ve de şirinlik asit Şimdi biraz ısıtalım Hey Bir hata yapmış olmalıyım Elbette büyük Şirin yıllardır büyü yapıyor. Aa evet bence tecrübem eksik. Oho uhuh, Şirin baba neredesin? Oh, ah, ah, ay buradasın Şirin baba. Ay, ne oldu Sakar? Aa, yardımcı olmak istiyorum Şirin baba. Şire karşı büyük bir yeteneğim var. Ha, özür dilerim Sakar. Benim yardımcım gözlüklü ve yetiyor da artıyor bile. Aa, peki Şirin baba. Ama ben yapmak istiyorum. Aa, evet, şimdi baba hala ormanda ve büyük kitabına göz atmanın tam sırası. Aa, evet, başka bir yol denemeliyim. Aa, şimdi baba evde yok. İşte gidiyorum. Aa! Hemen büyük kitabını bulmalıyım. Hemen. Sakar! A, a, merhaba Şirin baba, nasılsın? Sen burada ne şirinliyorsun? Ay şey, ben yani şey, ben evini temizlemeye gelmiştim Şirin baba. Boş durazlardan nefret ederim. Al şunu, süpür. Koşanlardan nefret ederim. Gel Azman, gölden biraz su alalım. Balçık yeterince kalınlaşmıştır. Ay! Ah, bu kitabı asla köye gelişini diyemeyeceğim. Gargamel! Ah, Dur Azman, ben mutluluk kokusu aldım. Küçük mavi bir mutluluk. Bu şirin kokusu. Bir sayfa hiç yoktan daha iyidir. Büyük kitabım orada ne arıyor? Hmm, o iğrenç mahlukların kokusunu aldığından emindim. Azman! bir tanesi kitabımı yırtmış. <laughs> Ama o büyüğü denediğinde büyük bir sürprizle karşılaşacak. Aa, <laughs> e, bakalım, bir dal ısırgan otu, e, bir şirin kireç, çürümüş yumurta, iyice karıştır ve kızık ateşte şirinle. <laughs> A, acaba neden bir şey olmadı? <laughs> ha, Şirin Baba! Şirin Baba! Sakan ne oldu? Aa, e, büyük kitabından bir iksir tarifi şirinledim ve bu hale geldim. Hangi büyük kitabı? Şey... Gargamelin. Garga Gargamelin mi? Oraya gitmeyi yasaklamıştım. Seni eski haline döndürmeliyiz. Yürü! Aa, acaba işe yarayabilecek başka bir iksirin yok mu Şirin Baba? Hadi bir de bunu dene. başka bir şey şirinlemeliyiz. Ah sakar işe yaramadı. Hiçbir iksirim işe yaramadı. Ah yani sen şirin yene kadar böyle bir kalacak ben tanrım. Ay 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 hayır. Ben şirini bulacağım. Eve git. Ben seni ararım. Ben de oynayabilir miyim? Aa! Ee, canavarlardan nefret ederim. Aa, canavar mı? Ee, kaçın! Kaçın! kaçın. kaçın. <laughs> ...yolu Kimse benimle oyun oynamıyor. <laughs> Eski halime dönmek için Şirin Baba'yı bekleyemem. Bunu kendim yapmalıyım. Sakar'a gidip daha Panşirin'i bulamadığımı söylemek zorundayım. Sevgili Şirin Baba, beni zaten sevmezlerdi ve şimdi Yeşil'e dönüşünce hiç sevmiyorlar. Panşirin için kargemele gidiyorum. Sevgiler, Sakar. Çabuk! Çabuk! Demek o iğrenç büyü hırsızı sendin ha? <laughs> ne kadar çirkinsin. <laughs> Azman dışarı, dışarı, dışarı. O şirin senin değil, o bana ait. At. O şirini rahat bırak Gargamel, yoksa pişman olursun. Aa, şirinler, şirinler. Bu sefer elimden asla kaçamazsınız, asla. Bir tutam kauçuk, bir şirin tutkal, birazcık alçı. Sobuk kal şirinle. Oh. Sizi yakalayacağım. Hem de hepinizi. Şimdi. Oh. Tabii sohbet. <laughs> İğrenç şirinler. Sizi yani ben, ben, ben dondum, dondum. <gülüyor> Başardık. <gülüyor> Gargamel ayvayı yedi. Gargamelden nefret ediyorum. Aa, şey. Sağolun Şirinler Şimdi Sakar'ı normale dönüştürecek büyüğü bulalım Aha işte burada hmm, Bütün malzemeler burada ama Yalnızca 3 adet kedi kuyruğu kılı eksik Şirinler bana 3 tane kedi kuyruğu kılı getirecek gönüllüler arıyorum Azman'ın kuyruğundan Gönüllü mü? O, yani biz mi? Şey yani Bir dakika bütün bunlar benim suçum O yüzden ben gideceğim Dur Sakar Hepimiz sana yardım edeceğiz Öyle değil mi? Evet, hepimiz! Sakinlik Tabi, Biz dost değil miyiz? Dikkatli olun! Biz de pançerini yapmaya başlayalım artık. Azman buralarda bir yerde olmalı. Evet, işte onu bulmanın tek bir yolu var. Hı hı. Azman, Aa, Gel pisi pisi! Evet, <laughs> Şimdi kulları alabiliriz. İşte kedi kulları Şirin Baba. Aa, aferin Sakar. Çabuk ol Şirin Baba. Gargamel çözülmeye başladı. Bu tutkalı hemen kırmam lazım. İşte bitti. Umarım işe yarar. Bu tutkaldan kurtulmalıyım. <laughs> Nerede o iğrenç küçük mavi yaratıklar? Nerede? <laughs> ah, şimdi yakaladım. Azman. <gülüyor> <gülüyor> haksızlık bu, haksızlık. Ben büyük ve güçlüyüm. Onlarsa mini minnacık. Ve <laughs> <Ben> asla kazanamıyorum. <laughs>